Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün e, P K X'de yeni gelecek Stich Pet'ini inceliyoruz. İnceleyeceğiz ya da ne nasıl ihtimaller beklediğimizi söyleyeceğiz. Öncelikle ben söylüyorum. Ee, şimdi videoyu yana koyacağım ben hemen. Arkadaşlar videoda gördüğünüz üzere Stich Pet'i dans ediyor ama sahibi de var orada galiba. Evet, sahibi diye düşünüyorum. O da dans ediyor. Yani ya bu pet e, dans edecek biz dans ettiğimizde ya da e, o dansta dans edecek. Bu demek oluyor ki o dans oyuna gelecek. Yani gelmiş de olabilir. Hemen bir bakayım. Gidelim hemen. Ama bence öyle bir dans geldiğini sanmıyorum. X D Mer'de oluyor diye biliyorum. Kim? Bu olabilir. Galiba gelmiş oyuna. Oyuna galiba gelmiş. Arkadaşlar ben bu arada kaydederken görmüyorum dansı. Ama e, videoya sonradan koyuyorum. Ve yeni bir uygulama indirdim. İşte benim eklediğim şeyler bunlar ve işte bunun anlamı şu: Stich geliyorsa Lilo da gelmeli. Yani bu bir işbirliği. Lilo da gelir. Lilo'nun kıyafetini nasıl yaparlar acaba? Arkadaşlar ben Stick'in dizisini hiç izlemedim. Şimdi bugün izlemeyi düşünüyorum. Zaten ablam da yok. Ablam geziye gitti. <laughs> Bugün işlerime karışan biri olmayacak. Gerçi birileri var ama <laughs> çok mutluyum. Ablam gittiğinden değil, Stich dizisini izleyeceğimden mutluyum. Çünkü yani ne bileyim heyecanlıyım. İlk defa izliyorum. Çok mutlu <laughs> olacağımdan eminim. Zaten Stick'i çok seviyorum. Sınıftakiler de çok seviyor. Hatta bayağı kişi de Stick'in figürü falan var. Bayağı bende var. <laughs> O bayağı kişi de ben. Ee, bir de arkadaşlarım var. Giysileri de var onda. Bayağı kişi değil de bir iki üç kişi. <laughs> Yani bizim sınıf zaten biraz az kişi. Bayağı sayılır. <laughs> İki kişi olarak. Yani bence iyi.
İyi. <laughs> Videonun dört dakika ol- Ay. Hı, tamam. Video dört dakika olmalı bu arada. Ben her zaman lafla geçiştiriyorum bu sahneleri. Ve bu arada bence stich peti çok tatlı olacak. Ben oyuna geldiği gibi almak istiyorum. İnşallah paralı olmaz. Çünkü ben uzun bir zamandır e, sürekli elmas biriktiriyorum. Bayağı harcadım. Normalde şu yeni gelen jimnastik öğretmenine harcayacaktım ama o stich petini gördükten sonra kalbim eridi. Almayayım dedim. Çok tatlıydı çünkü onu ben alacağım falan dedim orada. Aslında ben o shorts videosunu dün gördüm. Dün çekecektim videosunu ama günde iki video yayınlıyorum ben ve o günde iki video yayınlamıştım zaten. <laughs> Bu yüzden yani çekemedim. Allah. Kaç dakika olmuş? üç dakika elli beş saniye. Yani çok tatlıydı. Ben bunu alayım dedim hemen. Elmasla gelirse ya da parayla gelirse. Ama hiç elmas veya parayla geleceğini, ay işte oyun parasıyla geleceğini hiç düşünmüyorum. Gerçek parayla gelebilir. Çünkü annemin büyük, büyük bir ihtimalle her şey, ay işte annemin her şeyi artık parayla getiriyor yani. <laughs> Her şeyden paralı gelecek diye şüphelenmeye başladım. Bu yüzden almam pek mümkün olmuyor. Ailem izin vermiyor. İnşallah bir gün benim de kredi <laughs> kartım olur da ben alabilirim. Yani. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Stich petini bekliyorum. Admin hemen getir.